Kaç tane oldu dedi? 15.
Ya benim baharatçı arkadaş var ya, o bırakacak sana.
Evet, şu an yayındayız herhalde. Mert haber ver ha çekerken.
Ertuğrul, Ertuğrul. Tamam. Dört koli.
Mert doğal çekiyor.
Mert haber ver diyorsun da Mert full çekimde zaten.
Ben sigarayı saklayayım. Mert ben sigarayı saklayayım.
Evet, sigaramızı saklıyoruz o yüzden.
<laughs> Mert ben sigara içmem biliyor musun? Saklayayım.
Ben de şunu hani şey <laughs>
Sen onu sakla. Şey onun yerine kola koy.
Beni çekebilirsen kahve içiyorum.
Toygar onun yerine kola koy. Kola.
şey yapıyorlar ya masa, mezeler, buzlar bilmem neler her şey burada.
<laughs> Evet.
Rakılar yok.
Evet bugün
Tek elde aşağıda ama hepsinde.
Hadi böyle şerefe yapalım
<laughs>
Mert ben bir konuşma yapmak istiyorum.
arkadaşlar. Kaldırın kadehleri, her şeyleri.
Evet şerefe. Bu bardağın içinde bir şey olduğunu belirtin.
Her bir şeyleri.
Evet Mert çekiyor şu an.
Her bir şeyleri kaldırın.
Evet. Evet bugün.
Hadi bakalım.
Çekim devam mı?
Devam devam.
Evet Mert ben bir konuşma yapacağım. Açılış konuşması yapmak istiyorum.
Ne açılışı kapanıyoruz neredeyse ya.
Yaklaşıyor musun? Evet. Bugün dostlarla İzmit Yakacık kentine... İzmit yanlış söyledim ya. İzmit burası.
Doğa sapıttı iyice.
<laughs> Yok sapıtmadım.
Doğa iyice sapıttı.
Evet burası Kadıköy. Bir dakika abi ciddi olmak istiyorum. Tarık Akan gibi. Burası Kadıköy'ün Dalyan ilçesi kasabası. Arkadaşları buraya davet ettim. Kimi uçakla geldi, kimi helikopterle geldi. Ben bisikletle geldim. Arkadaşlarla böyle güzel bir mütevazi şekilde kola, ayran, cacık var mı? Cacık yok, yok, yok.
Haydari.
Evet bu şekilde içiyoruz.
Bol sarımsak haydari.
Evet konuşmam bitti. Teşekkür ederim Mert'ciğim.
Arkadaşlar bugün toplandık güzel dostlarla beraber.
Kızlar mı? Toplandık.
Ama günün mana ve önemini belirten bir konuşma yapacak olursak eğer, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere
Daha ciddi olalım. Ah ben unuttum onu ya. Öğretmenler Günü dedi.
O da
bütün
Öğretmenler Günü.
Baş öğretmenimiz.
öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz hep beraber.
Evet onu unuttum. Vallahi unuttum onu. Bravo. Alkış yapalım mı?
Evet.
Alkış dur.
Alkış.
Bravo.
Alkış bütün öğretmenlere.
Eski yapmış. Az sonra Show TV'de evet.
Az sonra.
Zaten terlemeyeyim diye geldim, yine terledim.
az sonra.
Aman. Ama bugün güzel ya. Neydi o
Hava yazdan, bugün
Güzel, harika.
hafta sonu?
hava yazdan kalmış.
O yağmurda gittik ya biz.
Soğuğu da kesti, yukarıdan soğuğu kestiler, biraz sıcak hava verdiler.
Hava şahane.
Çok iyi oldu.
Sen var ya bugün ada turu açacaktın. Tam şeyi, havası.
Vallahi tamam. O zaman çarşamba adaya mı gidecek? Ne gidecek? Ne yapalım? Gelir misin? Ya boş ver.
Yo haftaya olursa gelirim de yarın.
Açılmış tur geri dönmez.
Ben maalesef işte olmak zorundayım arkadaşlar.
Haftaya olabilir. Haftaya olabilir belki.
Oturup ağlayacağım. <laughs>
Çok güzel olur da. Şeye o büyük adaya gittiğimiz yer vardı ya senin götürdüğün. Geçen hafta da biz oradaydık.
Evet, evet.
Orası çok güzel.
Evet ben resimlerden takip ettim. O çok kırmızı tuğlalardan tanıdım yani.
Değil mi?
Duvar tuğlalarından tanıdım ha.
<laughs>
O şekilde iyi oldu. İyi orası güzel.
O şeye bak, Mert'in çok güzel çekimleri var orada.
Tamam. İşte şu anda meşhur olacak.
Bakarız.
Dostlar grubu Mert'in sayesinde meşhur olacak gibi geliyor bana.
Evet.
Hadi bakalım.
Şu anda 8.000 tane taraftarımız bizi izliyor. Canlı yayına mı geçti Mert?
<laughs> 80 milyon bizi seyrediyor abi.
Şeyi şimdi normalde herkes birer meze yapılır, birer ikişer meze yapılır,
8 bin olur mu ya? Milyonlar seyrediyor bizi.
Vay be, ısınmaya başladım, inanamıyorum.
getirir bizde.
Kızım
Peynirimiz olur, bilmem
Üşüyordum
çok sıcak.
Tabii.
Çok sıcak.
nemiz olur falan.
gelirken çıkartayım.
Benim
Böyle şuramı yaktı ha.
Geçen hafta gruptan arkadaşların bir tanesinin arkadaşı var.
Buraya direkt böyle geliyor.
çay mı devrildi?
O evde meze falan yemek yapıyor falan. Ona söyledim. Bize bir menü var dedik, oradan seçelim. 6 çeşit meze seçtik. Bir tanesi börek. Meze seçtik.
Hasta olmaz fazla. Ha, iyi öyle gayet iyi.
Adada mı?
He, buradan aldık, adaya götürdük.
Ha. Şunu çıkarıp.
Güzelce her şeyi ambalajlamış falan.
Oh.
Hiçbir şey elimizi sürmedik. Rakımız zaten mezelerimiz.
Bu nedir bu Haydari mi?
Aa, yaşa.
Haydari al abi.
Maydari.
Ay fazla çatal yok değil mi?
Şey bol bol
Var mı fazla çatal olan, ben boş geldim ben.
humusumuz,